Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valkür'ün Yolu hikayesiyle devam ediyoruz. İkinci sezon beşinci bölümdeyiz. Beyaz Cadı buluşmayı bekliyor. Umarım Mayıs güncellemesine yetişeceğiz. Yeni bölümlere yetişeceğiz. Bölüm beş. Bataklık. Ormanımızın arkasında beyaz cadı yaşıyor. Hmm, cadı mı? Beyaz mı? Cadı mı? Başka kim olsun? Bakıyorsun, genç bir kız aslında. E güzel de ama insanın içi ürperiyor. Canavarca bir şey var onda. Ul düşünceli bir şekilde kaşını kaldırdı. Buralı değil o. Cadılarla da henüz hiç karşılaşmadım. Geçen bahar bizimkiler kızı istemeye gittiklerinde onlarca adamımızı devirmiş. Eh, bunu ben de yapabilirim. Brent Lloyd'a baktı ve saygıyla başını salladı. Sizin için zor olmaz belki. Ancak o cadı, kamış gibi, inceciktir. Gözleri de tam deli, yanar döner. İnsanın ruhunu emiyor. Adamları devirmiş, bırakmış gitmiş. Sonra hayvanlar süt vermemeye başlamış. Lanetini kaldırmak için cadıyı aradık durduk. Onu yok. Bulamadık ancak üstümüzde hep o kötü bakışı var. Sırtımızın üzerinde ıslak bir tüy gezdiriyor sanki. Hepsi bu mu? Peki bu cadı bize nasıl yardımcı olabilecek? Sonra kızı soruşturduk. Oradakiler diyor ki kız çok bilge. Bize de kızma, kızmışlardı. Meğerse cadı onlara yardım ediyormuş. Brent sakalını sıvazladı. Ben de dedim ki sorunuzun cevabını biri bilecekse o bilecektir. Vay canına. Bu sadece zaman kaybı olur. Faydalı bir bilgi oldu. En azından bir ipucu. Andvari düşündü, sonra onayla başını salladı. Kızı nerede buluruz? İşte. Orada sorarsınız artık. Yalnız yolunuz bataklıktan geçiyor. Orada dikkatli olun. Loki iğrenç bir şekilde kıkırdadı. Ne oldu Andvari? Anlaşmış mı oldun sen şimdi? Beni kovmasaydın daha iyi sonuç elde ederdim. Sessiz. Ne sessiz? Seninle konuşmuyorum zaten Thor. Git adam akıllı bir hus... Huskar gibi bir köşede bekle. Sagra yorgun bir şekilde içini çekti. Geri dönelim. Nereye? Asgard'a mı? İşimize. Vanadis için endişeleniyorum.
Belki de beyaz cadı Vanadis'in kendisidir. Yok artık. Vanadis onlarca adamla baş edemezdi. Sanırım beyaz cadı Vanadis olabilir. Beyaz cadı Vanadis değil. Kontrol etsek iyi olur. Ağanın bize zarar vermesi için bir nedeni yok. Ama yardım da etmek zorunda değil. Bana öyle geliyor ki zaten bu adam bir an önce bizden kurtulmak istiyor. Merak etmeyin hanımefendi, burada çok kalmayacağız. Liv başını salladı. Beyaz cadının bize yardım etme şansı varsa onun Vanadis olup olmadığı ne fark eder? Ulbanka oturdu ve başını eline dayadı. Yani oraya kadar gideriz, bataklıktan geçen bir yol varmış ya. Sonra ne olacak? Belki de gitmek zorunda kalmayız. Bataklığa girer. Onun ortasına tora koy, onun ortasına toru koyarız. Ne için? Nasıl ne için? Cadıyı avlamak için. Sence tordan yem mi olur? Bunu görmek isterdim. Thor kasvetli kasvetli bakıp yumruklarını sıktı. Bunlar bize yardımcı olmuyor. Çok komik. Eğer arkadaşlar ikinci seçeneği seçerseniz grup içindeki gerilim artar. O yüzden bize yardımcı olmuyor seçmeliyiz. Daha işe yarar bir şeyler düşünelim. Belki de halk kızı nasıl bulacağını biliyordur. Sadece Brand'e söylememişlerdir. Ya da geldiğimizde bir bakacağız. Beyaz cadı yine dönmüş. Bir kere de şans yüzümüze gülsün be. Tabii tatlım, sen çok şanslısın. Ancak diğerleri senden daha az şanslı değil. Yılan yalamış seni. Ay, o ne demek Light? Gruptaki gerilimi azaltmayı başardın. Loki, bana yardım için gelmiştin. Sana yardım etmeme engel olma rica ediyorum. Andvari sinirli bir hareketle kıyafetlerinin kıvrımlarını düzeltti. Sabah hareket ediyoruz. Uykunuzu almaya çalışın. Andvari odadan çıktı ve Thor onu takip etti. Liv ikisinin de istemeye istemeye gittiğini hissetti sanki. Sonunda. Burada kalacaklarından korktum. Neden korktun? Yoruldum. Biz de yorgunuz. Hadi ama biz burada henüz. Henüz bir şey yakmadık mı? Henüz kimsenin birasına tükürmedik mi? Loki'nin kirli çamaşırları dökülüyor. Sıkıcısın. Gerçi ben de bıraksalar bir hafta uyurdum. Loki tatlı tatlı gerindi. Evet tatlım, yatağını kiminle paylaşacaksın? Belki benimle. Ya herkesin içinde böyle söylenir mi? Küstah, onun oyununa ayak uyduracağım. Birkaç şahidin olması seni rahatsız etmezse. Ya bakın, oyunlarınızı başka yerde oynayın hadi.
Şaka yapıyorum şaka. Ne kadar ciddi herkes. Öf. Henüz uyumak istemiyorum. Yürüyüşe çıkacağım. Belki Thor veya Andvari'den bir şeyler öğrenirim. Liv odadan çıkıp başka bir odaya girmiş oldu. Thor ve Andvari boş bir masada oturuyorlardı. Aralarında kalın bir hoşnutsuzluk bulutu havada asılıydı sanki. Hanımefendinin bir şeye ihtiyacı mı var? Gerginler sanki. İyi misiniz? Her şey yolunda mı Andvari? Thor, bir şey mi oldu? İyi misiniz? Gayet. Andvari Thor'a hızlı bir bakış attı. Biraz sohbet ettik sadece. Önemli bir şey hakkında mı? Andvari ve Thor aynı anda başlarını salladılar. Sonra şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Neydi bu şimdi? Aralarında ne oldu böyle? Andvari, konuşmak istiyorum. Thor'la baş başa, seninle baş başa. Gerçi önemli değil. E arkadaşlar, ilk iki seçenek rotalar açıyor. Rotalar açmayacağız çünkü sonra rotamız sapıyormuş. Yorumlarda yazmışlardı. O yüzden bu önemli değil diyoruz. Sonraki adımlarımızı merak ettim ama görünüşe göre uygun bir zaman değil. Elbette. Yola çıkmadan önce bunu konuşuruz hanımefendi. Şimdi ise dinlenmeniz lazım. Liv onayla başını salladı. Galiba şu an yapabileceğim tek şey bu. Odada sessizlik hakimdi. Tatlı bir alacakaranlık yumuşak, yumuşacık bir battaniye gibi omuzlarını örtüyordu. Yatayım Loki ile kendi başıma. Loki ile. Ne kadar rahatsız edici bir şekilde söylemiş olsa da Liv bankta serbestçe yayılan Loki'yi kabaca yana itti ve kendisine yer açtı. Loki tembelce bir gözünü açtı ve esnedi. Ne oldu tatlım? Sonunda yatağı benimle mi paylaşmaya karar verdin? Sanki ilk kez oluyor. Loki hafifçe güldü ve kızı kendine çekerek kucakladı. İlk değil. Liv rahat bir şekilde yerleşmeye çalıştı. Bu kadar yer kaplayacağını bilseydim. Şikayet etme, kendin teklif ettin. Liv genç adamın sıcak vücudu boyunca uzandı. Madem öyle diyorsun. Tekmelersen kovarım. Liv sadece güldü. Aynısı senin için de geçerli. Andvari onları hava henüz aydın, henüz karanlıkken uyandırdı. Liv gözlerini zorlukla açtı ve uyuşmuş elini büktü. Hazırlanın lütfen. Thor masanın üzerine bir paket koydu. Bizim için ekipman hazırladım. Bataklıklara gittiğimizi düşünürsek. Rahat ceket. Sihirli ceket. Pratik ceket. Ay, hiçbirini beğenmedim.
Ve saçın toplanması gerekiyor. Çok şükür saçımızı da değiştireceğiz. Eskiden ne kadar az saç seçimi çıkıyormuş. Bu daha iyi. Liv dışarı çıktı ve nemli havayı derin derin içine çekti. Bugün hava serin. Andvari herkese eleştirel bir bakış attı. Hadi gidelim. Ayaklarının altında su vardı. Orman ovaya inince etraftaki ağaç sayısı önemli ölçüde azaldı. Sinek sayısı ise arttı. Liv sinir bozucu sivrisinekleri kovarken kıskançlıkla Laid'e baktı. Şanslı, bu uçan pislikler ona daha yaklaşmadan havada yanıyor. Sagra kasvetli kasvetli homurdandı ve kıza gizemli bir kutu uzattı. Ne? Merhem, sineklere karşı. Ay sen bir kurtarıcısın. Bitki uzmanı Liv'in kapağı açmasını bekledi. Memnuniyetle başını salladı ve yoluna devam etti. Teşekkür etseydim. Peki nereye sürsem? Canlar, acele eder misiniz? Canlar mı? Bekle, bundan sonrası ıslak olacak. Hazırlanmanız gerekiyor. Öyle mi? Burada sence? Bivrest. Ağzını kapatıp yardım etmeye başlarsan daha hızlı hallederiz. Bir parmak kalınlığında çalı çırpı topla. Bir süre sonra Loki, Ul ve Andvari hoşnutsuz yüz ifadesi takınıp bir demet dal üzerine eğildiler. Ama böyle yaparsak... Daha hızlı olacak evet ama adım atar atmaz dağılacak. Ne yapıyorlar? Bitti. Valkür. Denesene. Ul ona aceleyle dallardan örülmüş bir şey verdi. Bu nedir? Bataklık ayakkabısı. Onlar olmadan kesinlikle batarız. Oo, sen bir dahisin. Püf, bunu kendim yapacağım. Sen bilirsin. Kısa süre sonra Andvari dışında herkes Ul'un yaptığı ayakkabıları aldı. Becerikliymişsin Ul. Ormanlarda boşuna takılmamışsın. Hadi. Ne yani, sevgili üvey babana bir cevap bile vermeyecek misin? Thor Ul'un üvey babası mı? Yürü keçilerin gözdesi seni. Hellaydım peki Loki'ye her fırsatta lakap takması. Farklı bir şekilde hitap etmesi pardon.
Değişim yolu. Burası güzelmiş yalnız. Bataklığın hatırladığından çok daha ilginç olduğu ortaya çıktı. Çukurların siyah aynalarında zümrüt yeşili su mercimeği sallanıyordu. Yosun tümseklerinde küçük beyaz kabar, kabarık çiçek topları açmıştı. Suyun daha sığ olduğu yerlerde rengarenk likenlerle süslenmiş alçak ağaçlar gökyüzüne doğru uzanıyordu. Sazların çalılıklarında küçük hayvanlar vardı. Kurbağalar ve korkusuz balıkçıllar. Bataklık ayakkabılarıyla yürümek olağan dışıydı ama zor değildi. Keşke Arjantin'deyken öyle bir ayakkabım olsaydı. Burası kesinlikle daha eğlenceli olsa da. Andvari şapkasının altından gözlerini ona dikti. Hanımefendi, bataklıklarda yaptığı yürüyüşün tadını mı çıkarıyor? Senin de yani dikkatin hep bizim üstümüzde. Bir adım daha attı ve düşüp suyun altında kayboldu. Yüzeyde sadece şapkası ve kırık tek bir bataklık ayakkabısı kaldı. Loki alaycı bir kahkaha patlattı. Lanet olsun. Onun peşinden atlayacağım. Ona yardım edin. Onun peşinden atlayacağım. Liv hiç tereddüt etmeden adamın peşinden atladı. Çamurlu, soğuk su her yöne sıçrıyordu. Liv dalarken gözlerini kapadı. Eli Andvari'nin kıyafetinin kenarını bulup tüm gücüyle kendine doğru çekti. Bir an için üst alt hissiyatı kayboldu ve sonra bacakları çamurlu zemine dayandı ve kız doğrulanıp öfkeyle tüküren Andvari'yi yakasından tuttu. Ay şapkasız çok değişik durmuyor mu? Al işte, Ul'un teklif ettiği ayakkabıyı kabul edecektin. Thor. Thor gözlerini devirdi ama onlara yardım etti. Andvari sağlanan yardımı takdir eder. Andvari bir tümseyin üzerine yapıştı. Bunu unutmayacağım. Ay hala gülümsüyorsun, çok şekersin. Ben de. Sagra kuru kuru gülümsedi. Sessiz olun, bir şey geliyor. Loki sonunda gülmeyi kesti. Ne var? Oluşan sessizlikte sivrisineklerin can sıkıcı uğultusu bile duyulmaz oldu. Patikanın solunda bir şey gurulduyordu. Lyath burnunu buruşturdu. Sadece bataklık gazları. Burnun ne kadar iyi koku alıyormuş. Sülfürün kokusunu bir mile öteden alabiliyorum. Lyath birden yerinden fırlayıp Sagra'ya doğru uçtu. Koşarken bir tarafa uzattığı elinde altın kıvılcımlar saçarak kılıcı belirdi.
Kalçalarını, göğsünü, omuzlarını döndürürken kılıcını havada uçurdu. İkiye bölünmüş bir dokunaç kökü su mercimeğiyle kaplı suya daldı. Nixler. Hayır, zeligenler. Ne fark eder? Ay tam ben söyleyecektim, ne fark eder, ne geliyor karşımıza? Yüksek şöhret yolu. Etmez. Patikaya ve arkadaşlarına baktı. Nereden geliyor? Geliyorlar, geliyorlar. Sağ ve arkadan. Sagra, Layet, hadi Loki'nin yanına. Thor, Andvari'ye göz kulak ol. Sen ve sen Loki, hareket eden her şeyi yak. Burada gaz var. O zaman yakma. <laughs> Kararını ver tatlım. Gözlerinde eğlence kıvılcımları parladı. Bataklık, Ul'un işaret ettiği yerde kabarmaya başlamıştı. Suyun altından çürük göz tabakalarıyla taçlandırılmış küçük kafalar göründü. Bataklığın üzerinde dokunaklı, çekici, kaçınılmaz olarak hüzünlü bir şarkı yayıldı. Ay bu ne böyle? Ne çirkin bir şey. Ne oluyor? Ne şarkısı bu? Andvari yüzünü buruşturdu. Bu bir lanet. Beyaz cadının laneti. Susturun onları. Büyük zevkle. Avuçları kör edici sarı bir ateşle parladı. Karışmayın. Özellikle sen tatlım. Parmaklarını şıklattı. Kıvılcım fırladı ve zararsız bir ateş yağmuruna dönüştü. Buraya bakın bataklık yaratıkları. Ne yapıyor? Sudaki gözler genç adama döndü. Hayatlarınızın, benim, Loki'nin yoluna çıkacak kadar değerli olduğuna karar verdiğiniz bugünü hatırlayın. En ufak bir uyarı yapmadan suyun içinden bir sürü dokunaç fırladı. Loki sırıttı ve tekrar parmaklarını şıklattı. Alevler bir an için dokunaçları sardı. Alev maviye döndü, bataklık gazlarını içine çekti ve yüksek bir sesle patladı. Bir saniye sonra dokunaçların yanmış kalıntıları suyun içine düşüp tısladı. Loki ise geniş geniş gülümseyip bataklığa baktı. Tüm yapabildiğiniz bu mu? Şarkı daha da yükseldi. Bataklık guruldadı ve kemik bıçaklarla mızrakları olan bir düzine beceriksiz yaratık Loki'nin üzerine atladı. Hareketlerinin tutarlılığı ve birbirlerine engel olmayışından birlikte avlanmaya alışkın oldukları belli oluyordu. Loki avucunu hızla havaya kaldırarak yana doğru adım attı. Ay yüzük. İri bir ateş akıntısı yukarı zıplayan üç avcıyı silip süpürdü. Bataklığın üzerinde yanık çamur kokusu yayıldı. Aa! Loki'nin çizimi varmış.
Dikkatsiz bir jest ve zar zor fark edilen bir kıvılcım açılmış ağzın içine uçar. Avcı düşer, boğazını tutar, bir başkası ona koşar ve ikisi de bir alev sütununa gömülür. İki avcı daha suyun içine dönerken ateş tarafından ele geçirilir. Loki'nin darbesi altında kömürleşmiş parçalara ayrışırlar. Hayatta kalan avcılardan biri Loki'ye bir mızrak, ardından bir bıçak fırlatır. Bu şeye benzemiyor mu? Reklamlarda oluyor ya, mor, vada diye gezen şeyler. Loki sırıtarak mermileri havaya fırlatır. Keskin duman dağıldığında suda tek bir çift göz görünmez. Şarkı durur. Bu, bu korkunçtu, harikaydı, etkileyiciydi. Thor ihtiyatlı bir şekilde onayla başını salladı. Loki genellikle hafife alınır. Bu konuda kaç kez kendini yaktığını hatırlıyor musun bari? Evet, devam edelim mi? Bir daha kimse onları rahatsız etmedi. Ta ki... Bekleyin. Bir sorun mu var? Liv Ula yaklaştı. Yol bitti. Ne? Kızın ayaklarının dibinde su mercimeğiyle kaplı geniş bir göl dalgalanıyordu. Yol gölün kıyısında sona eriyordu. Şimdi ne olacak? Suyun içinden ucunda ürkütücü bir maskesi olan yamuk çimen yığını yükseldi. Altından örümcek ağı gibi sallanan ve her tarafa saçılan ince beyaz teller uzanıyordu. Bataklık bana geleceğinizi söyledi. Beyaz cadı. Ve bu bölümümüz de bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.